Empati. 6. Bölüm. Winter'a kesinlikle arkadaşlık teklif etmelisin ahbap. Elijah dolabın kapağını çarparak kaparken biraz daha bağır diye homurdandı. Çin'de seni duymamış yaşlı bir keşiş var. Sakinleş dedi Steve. Başıyla kalabalık koridoru gösterdi. Kimse senin aşk hayatınla ilgilenmiyor. Sen hariç. Birisinin ilgilenmesi gerek ama böyle giderse bekaretini asla kaybedemeyeceksin. Elijah ıslık gibi bir sesle Steve dedi ve kuzeninin omzuna sert bir darbe indirdi. Hey, bu acıttı. Amaç da buydu zaten. Elijah uzaklaşmaya yeltendi ama Steve peşindeydi. Bekaretinin bir sır olduğunu mu sanıyorsun? En azından ortamalı bir tartışma konusu olmadığını sanıyorum. Belki de öyle olmalı. Yakınlarda seni de bir kızla gördüğümü anımsamıyorum. Steve güldü. Tedbirli davranıyorum da ondan görmüyorsun. Evet, ishal olmuş bir fil kadar tedbirli. Öyle mi? Peki şuna ne dersin? Sırt çantasının yan gözünü açıp bir Polaroid fotoğraf çıkarttı ve Elijah'nın yüzüne tuttu. Kuzeninin Michelle Kaplan'ın bluzunun içinden girmiş elini gören Elijah'nın gözleri yuvalarından fırladı. Tel suratla işi mi pişirdin? Onu öyle deme. Dişlerindeki teller yüzünden ona bu adı takan sensin. Bu başka konu. Ne kadar zamandır? 5 gün, dedi Steve muzaffer bir edayla gülerek fotoğrafı geri kaptı. Nasıl? Tedbirliymişim değil mi? Hem de çok, dedi Elijah kuzeninin ironiyi kavramasını beklemeyerek. Steve aslında zeki biriydi ama söz konusu göğüsler olunca IQ'su 30 puan civarına düşüyordu. Resmi nasıl çektin? Katıksız deha yardımıyla. Dün gece kızı bizim dama çıkardım ve ona yıldız yağmuru olacağını söyledim. O kadar saf ki. Her neyse, işi pişirmeye başladık. Polaroid'i önceden video kayıt cihazının uzaktan kumandasına bağlamıştım. Tam kritik anda düğmeye basıp resmi çektim. Kızdı mı? İşin en komik tarafı da bu. Flash'ın kayan bir yıldızın ışığı olabileceğini söyledim. O da yuttu. Harika. Sınırlı zekanı böyle şeytani işler yerine iyi şeyler için kullanmayı becerebilsen. İşte sen de bu nedenle bekaretini kaybedemiyorsun. Kızları kandırmanın kötü bir şey olduğunu düşünüyorsun. Hayır, sadece onlara yalan söylemek kötü. Kandırmak, yalan söylemek hepsi aynı. Rodney Dangerfield'ın Back to School'da dediği gibi. Bana yalan söyleme, kızlara söyle. İyi laf. Sen ümitsiz vakasın. Winter işi ne olacak? Varlığımdan haberi bile yok. Elbette ki var. Bugün Baykul'un dersi boyunca sana baktı durdu. Arkamda oturduğu için geri zekalı. Bu da bir başlangıç. Pek de iyi bir başlangıç sayılmaz. Neyse, ona arkadaşlık teklif edecek misin yoksa? Yoksa ne? Steve seni kesiyor, dedi Liz sırıtarak. O kadar iğrenç ki. Winter omzunun üstünden göz atarken, bilemiyorum, dedi. Kafeteryanın öbür ucundan ona bakan Steve'le göz göze gelince hemen önüne döndü.
Ben komik biri olduğunu düşünüyorum. Aman tanrım, ondan hoşlanmıyorsun değil mi? Hayır. Uf, beni korkuttun. Beyin takımıyla çok fazla vakit geçirdiğini düşünüyorum. Ne demek oluyor bu şimdi? Biliyorsun. Beni aydınlat. Yapma Winter. Senin kadar akıllı bir kız için bazen fazla salakça davranıyorsun. Şu YVD'lilerle takılmaya devam edersen sonunda kendini sosyal Sibirya'da bulacaksın. Bunların tümü ebleh. Ben de mi bir eblehim? Hadi be, ne demek istediğimi anladın. Sen sadece eblehlerin sınıfındasın. Geri kalan zamanda bizden birisin. Ve bu biz dediğin tam olarak kimler? Basma kalıp ukala çocuklar mı? Kalıpların bu işle ne ilgisi var? Boş ver, dedi Winter gofretini ısırırken. Yeni okuluna gelirken yeni bir başlangıç yapmak istemişti. Kendi entelektüel seviyesine daha yakın arkadaşlar edinmekti niyeti. Ama ister istemez güzel kızlar grubuna çekilmişti. Aslında kızlar onu seçmişti. İlk gün öğle yemeğinde masalarına davet etmişlerdi ve gerisi gelmişti. Sosyal zarlar artık atılmıştı. Winter oğlanlar ve giysiler hakkında konuşmaktan hoşlanmasına rağmen hiç kendi gibi olamamıştı. Yani tam olarak değil. Hep rol yapıyordu. Anne ve babası için masum kız, yeni arkadaşları için esaslı biri, öğretmenleri için örnek öğrenci. Kendisini rahat hissettiği yalnızca iki yer vardı. Birincisi orkestra provalarıydı. Gelişigüzel olayları ezberlemekle değil, sanat ve duygularla ilgili olan tek dersti. Çalarken kendini canlı hissediyordu. Kendisi olduğu ikinci yerse Bay Cool'un dersiydi. Adam öteki öğretmenlerin aksine öğretmekten gerçekten zevk alır gibiydi. Ve akıllıydı. Yanıtlayamayacağı soru yok gibiydi. Bir öğrencisi ender de olsa onu çuvallatmayı başarabilirse çoğu diğer öğretmen gibi rol yapmak ya da sinirlenmek yerine yanıtı bilmediğini söylerdi. En iyisi de dersini demirden bir yumrukla yönetmemesiydi. El kaldırmadan konuşmaya ses çıkartmaz, öğrencilerine birer yetişkin gibi davranırdı ve her zaman kendisini konu dışına çekmelerine izin verirdi. Bunlar en azından konudan sapma gibi görünürdü. Ama Tesla gibi uçuk konular hakkında konuştuğu zamanlarda bile Winter bir şeyler öğrenirdi. Fen dersinden hoşlandığını Marcy, Tina ya da Liz'e elbette ki itiraf edecek değildi. Başka birçok şey gibi onu da anlamazlardı.